Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne alıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk baş kutu açılımı derken bunları yapacağız. Ondan sonra maç oynayacağız sizinle beraber. Yani arkadaşlar bir bakıyorum burada ne var? Ha, sona son alayım. Arkadaşlar sona alacağım. İki tane e, Pili almıştım en son. En son pili almıştım. Şimdi pili, pili ikisini güçlendirip arkadaşlar on sekiz binim kaldı. Onu ne yapayım arkadaşlar? Bir iki beş binmiş. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Maç oynayacağım bugün. Maç. Hemen bir bakış, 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 bakış. Var var da ya glitch, iç glitch. Ya boş boşuna bir şey harcamadım şunu. Gidiyorum bakıyorum arkadaşlar. Hala güzel bir şey yok. Göremiyorum. Bakıyorum ha. Arkadaşlar iki tane pilim varmış. Of hop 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 arkadaşlar ilerleme ilerleme diyoruz. Bunu çok önemli. Antrenman tamamlandı. Arkadaşlar otomatik seçiyoruz. İsteği gönder diyoruz. Otomatik seçe basıyoruz. Video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Otomatik seçi bastığım zaman otomatik üç yüz altı üç yüz altıymış. Ee, arkadaşlar hemen geçiyorum. Ee, sağda pili sekiz puan diyor. Oyuncu ilerlemesi diyorum. Eylem diyorum. Tavsiye diyorum. Eylem diyorum. Tavsiye edilen dedik. Bir puan yanında. Şimdi bakacağız. İnşallah güzel bir şey yapmışımdır. Sağ bekim benim şeyim varmış Alexander'ım. Oy doksan ikilik arkadaşlar doksan beş oluyor. Burada takımın düzeni bozuluyor ama ben yine de bir koyarım arkadaşlar şunu. Evet. Pili nereden neye koysam. Ee, hemen şuraya gideyim arkadaşlar. Gideyim. M'si nerede arkadaşlar? M'si. Arkadaşlar takım bozuyor. Hmm. Arkadaşlar. Hemen şunu şöyle bir getireyim, getireyim, getireyim. Sağa koyayım. Aslında böyle getireyim, getireyim, getireyim. Arkadaşlar olmaz o. Bunu buraya şimdi koyayım arkadaşlar. Hemen doksan sekiz de bunu koyayım. Arkadaşlar ya da bunu koyayım. Hmm.
Philip Foden'ım var. Foden'ım var. Ah. Şimdi ben Messi arayacağım. Messi. Ee, Messi şu an bulamıyorum. Ah, buldum. Messi şimdi şuraya üç yüz altı numara olarak koyuyorum arkadaşlar. Şimdi diyorum, şimdi Philip Foden'a bakacağım. Foden. Foden, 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 Foden. Bak, Philip Foden'da burada seksen seksenlik olduğu için arkadaşlar üç yüz yedi oluyor. Bunu buraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Takım arttı. Arkadaşlar bu iyi oldu. Bir de son. Sona alayım. Son. Son. Son arkadaşlar. Seviye antrenmanı. Ha, son böyleymiş. Of, santrafor mu son? Bir bakayım arkadaşlar. Son faz santrafor. Son arkadaşlar, sonu boşu boşuna almışız. Gerçekten Mbappe nerede Mbappe? Abi burada Mbappe doksan yedilik görüyorsunuz da normalde o yüzlük Mbappe'm var. Da arkadaşlar şey Alexander, Alexander'a bir bakacağım. Sağ bek. Seviye antrenmanı diyeceğim. Arka ha. Seviye antrenmanı yokmuş. Şunu şöyle bir koysam. Şimdilik sağ bek diye bir koysam mesela. doksan birlik oluyor. Ee, arkadaşlar şimdi bakacağım. Bakayım nerede? Sağda bunlar. Bağırtılıyor mu? Bakayım arkadaşlar bir. Ben Hakan. Hakan Çalhanoğlu'na bakacağım. Arkadaşlar şimdi bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Garnacho var. Bakıyorum bakıyorum. Ha, Hakan. Hakan da böyle koyuyor ya da koyuyoruz. Ha. Takım şu an üç yüz. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şimdilik idare edeceğiz. Maça gidiyorum arkadaşlar. Şimdi e, rüya yapalım. Buna girdim. Bunlar diyor. E, çal takıma bir şey olmamıştır. Arkadaşlar her zaman böyle şey oluyor ya. Gıcık oluyorum bunlara. Ya şunun bir yerine koyalım. Ondan sonra görevi de burada olduğu için bunu da bir buraya koyacağım. Ondan sonra geleceğim Alexander'ı buraya koyacağım. O da orada kalacak. Ettim etti şeyler olacak. Pedri burada. Ettim etti şeyler burada. Yani güzel şeyler burada. Cristiano Ronaldo burada. Cengiz. Heh. Burada derken bunu böyle koyacağım. doksan sekiz.
Arkadaşlar burada iki yüz seksen dokuza düştü takım. Ee, üç yüz iki. Arkadaşlar kötü oldu. Takım gitti ya. Neyse arkadaşlar başlayalım artık. Bursa Spor'la. Bursa mı? Bodrum mu? Başlayacağım. Yeneceğim gibi düşünüyorum. Bodrum'muş. Formalardan en, en son ya, kalsın işte forma arkadaşlar. Orta biraz orta, orta biraz Süper Lig. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ee, kaç takıma baksam. Ee, ee, bu birazcık kötü takım arkadaşlar. Alırım ya. Hemen alırım ben. Hatta arkadaşlar şu an, e, şu an bilgisayarla oynayayım demeyin yani, yalan yapmayın. Oynayacağım. Bakalım yenebileceğim mi? Spy Bodrum F K. Arkadaşlar bu sefer spiker de olacağım. Fenerbahçe Bodrum spor maçı başladı. Lautaro Martinez, Hakan. Arkadaşlar takımımız çok iyi. Konute, Aşak Hakimi, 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 Hakimi. Kylian Mbappe, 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 Mbappe. Jules Konute. Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Biliyorum da. E var mı Cengiz? Cengiz varsa Allahu Ekber ya. Arkadaşlar sol kanat, sol kanada bakın. Bunu da şöyle koyayım. Arkadaşlar şey unuttuk. Oğuz'u Oğuz Aydın'ı unuttuk ya. Neyse arkadaşlar boş verin. Tamam derken <laughs> ayaktan kaçıran Valverde arkadaşlar. Ama Valverde diyorum. Tam ta kötü pas verdik. Lionel Messi derken Osimhen. Osimhen çok iyi oyuncu burada. doksanlık çıkıyor. Yani Cenk Şen, Alexander yani geçemez. Bakın. Hop hop. Lautaro Martinez, Osi, Osimhen. Arkadaşlar <laughs> çok kötü bir şut attım ya.
İnşallah. Şimdi arkadaşlar gidiyorum, vuracağım bunu. Ay dört sıfır dört sıfır yaparım gibi düşünüyorum. Hemen bir Konate, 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 Konate. Bir ara pas. Messi. Arkadaşlar bilerek yaptım şu an. Çünkü neden? Ya bilerek yapmadım. Şut çekeceğim gibi oldu. Yani çekeyim dedim. Kurtardım. Hani oradan şut çekilmez zaten. Şimdi gol olmaz gibi. Ee, ortaya şöyle atayım arkadaşlar. İyi geliyor. Oo. Gorga derken Haçak Hakimi orada. Hakimi, Messi, Osimhen, Hakimi, Valverde, Hakimi, Alexander. O, o nasıl atamaz ya? Arkadaşlar bunun şeyi kaç? <laughs> ee, arkadaşlar yanlış yere tıkladım. Ee, şutu kaç? Luis Konate. Konate. Arkadaşlar. Luis Konate derken Okütte. <laughs> Alexander topu kaptı. Lautaro Martinez, Kylian Mbappe, Mbappe, Mbappe bir şut pas. Martinez geriye çeken arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi canlanalım, canlanalım. Jules Koundé, Hakan Çalhanoğlu, Hakan pardon. <laughs> Yanlış söyledim. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Ay! Arkadaşlar. Arkadaşlar denmez. Hakan. Interli genç oyuncu. Hakan Ballon d'Or işi. Hakan Çalhanoğlu otuz üçüncü dakikada attı. Hakan, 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 Hakan. Hakan Lionel Messi, Messi, Messi. Thiago Sosi derken Frey. Allah ben bittim ya. Valverde, Valverde. Atıyorsa kim atıyorsa atsın. Arkadaşlar şimdi kıyaslama kıyaslama yapmayacağım derken oraya da gitmem top. Zaten offside olurdu. Herhalde. Hop. Bir çek. O. O.
Hadi ya. Kafa vuracaktık zaten, neyse. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir öldüreyim. Ben bir takımı bir, bir öldüreyim. Bir öldüreyim. Gelsin. iki iki sıfır iki sıfır kırk beş kırk dördüncü dakikada iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır arkadaşlar. Çok iyi bir şey oldu. Arkadaşlar. Osimhen, Aha, Lautaro Martinez, Martinez, Martinez. Çok şaka. Ya böyle bazen oluyor ya. Oo. Hop. <laughs> Hop. Arkadaşlar oradan şut çekecektim. Gol olurdu. Yani gol olur muydu çok bilmem. Arkadaşlar oyun planına gidiyorum. Yorulanlar var. Yorulanlar var. Allah yorulmuş. Koymam lazım. Stoper. Stopere Yunus koyup da Dijuko'yu bir koyayım arkadaşlar. Değiştirmelerde şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar. Valverde yorulmuş. Onu koyayım. Oğlum bir sol kanadı ne yapacağız? Hop. Bak koyayım bir dakika. Hakan. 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 Yunus Konut de Yunus Konut da sağ bekmiş. Aa. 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 Arkadaşlar Yunus Konut da orada dursun. Hadi şimdi dört sıfır yapacağız inşallah. <laughs> Başlıyoruz arkadaşlar. Taylan, Ahan. İyi değiştirdik ama gol geliyor. Pushon. Derken Cristiano Ronaldo. Ronaldo. <laughs> Öyle bir dalmıyorlar. Arda! Arda Güler. Çok güzel. Girer girmez attı. Arda Güler. Çok güzeldi o. yirmi dört yirmi dört numaralı oyuncu. Arda Güler. Çok güzel. Aldı burada on, on dokuz numara koymuşlar. Bazıları yani doğru oluyor numara. Bazıları kötü oluyor. Yani yanlış oluyor. Kötü dediğim Cengiz, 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 Cengiz. Cengiz adamı çalım manyağı etti. Abi.
Gol. Arkadaşlar. Biz dört değil üç dört sıfır yapmışız. beş gelir ya. beş altı gelir. yedi gelir mi onu çok emin değilim. Yani dört tane soktuysak gelir ya, üç tane gol at atarız herhalde. Cristiano Ronaldo da birazcık da bacakları çalışsın bunda. Bu adamın da bacakları çalışsın. Bu adamın da bacakları çalışsın. Arkadaş ya Cengiz. Hadi siz bunu boş verin. Şarjım yirmi. Diğer kayıtta da olacağım. Kesinlikle arkadaşlarım. O Alexander Djiku. Karşıladı Arda, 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 Cristiano. Oo! Arkadaşlar Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Oh my god arkadaşlar. yirmi üç numara oyuncu kim ya? Çok güzel goldü bu sırada. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Cengiz Ünder. Cengiz'e söz vardı. Cengiz'in sözün. Mbappe nerede? Taç bizim de. Taç bizim değil mi? Aha şaka Hakimi. Arda. Arda. Cengiz. Arkadaşlar altı sıfır. Tam altı sıfır. altı sıfır. Tam altı sıfır arkadaşlar. altı altı sıfır yeniyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar Bodrum Spor'u. Ama yani kötü oyuncular. Yani yedi yediye bir tane kaldı. on yapar mıyız on? Dakika kaç? Dakika altmış beş yapamayız gibi de duruyor arkadaşlar. Hemen şu yaparız gibi. Hadi on yapalım. on. on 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 on. Cengiz'e bakın arkadaşlar. Cengiz'e bakın. Girer girmez adam atıyor değildi. Hemen bir dakika bile geçmedi arkadaşlar. sekiz sıfır. iki gol kaldı. iki gol de atarız. Arkadaşlar. iki gol de atarız. Tam yedi sıfır mı?
yedi sıfırmış. Anlayamadım. Arkadaşlar sekiz olması lazımdı. Arıza var herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani Victor Osimhen de bir şey alamadı. Derken ben Vitin Osimhen. Cengiz'i bir de attırayım. Cengiz'i attırayım. Cengiz. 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 Arkadaşlar dokuz oluyordu. sekiz mi? Aa, daha yeni sekiz olmuş. dokuz olacak. dokuz on. iki gol. iki gol. Kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar hep onlardan birisi çıkıyor. Alexander Dujiki. Derken Mbappe. Mbappe. Arabası Osimhen. Neden kaçırıyorum be? Arkadaşlar atar bir dakikada bir dakika atıyoruz. İnşallah atarız. İnşallah artı dakika verir. Uzun, uzun şut attı. Alexander Djiku attı. Osimhen. Osimhen. Kylian Mbappe. Ronaldo ata atamadı. Arkadaşlar adamlar yoruldu. Ya sekiz sıfır, dokuz, on sıfır yapamayacağız. A, a, ağzım dolandı pardon arkadaşlar. Şimdi bir kayma hakem şey verdi. Verememiş. Bir de Alexander Djiku'ya attırayım. Yok attırmayayım ya. Cristiano Ronaldo atar. Tam dokuz sıfır. dokuz sıfır. Artı verirse on sıfır olacak. Arkadaşlar bu maçtan sonra bitireceğim çünkü çok yoruldum. Arkadaşlar tam yirmi dakikalık video çekiyoruz. Sizin için. A- arkadaşlar altı dakika verdi. altı altı. altı artı verdi. İnşallah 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 on gelir. İnşallah. Gelir mi? on geldi. on geldi. on geldi. on sıfır. on sıfır geldi. on sıfır geldi arkadaşlar. on sıfır geldi. Bodrum Spor'u tam on sıfır yendim arkadaşlar. üç dakika kaldı. Yendim on sıfır. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yine Cengiz Ünder. Atar mıyız? Bu, yani bu Cengiz. Bu Cengiz'le kalmayız. Yine bir şey. Yine yine. Arda Pedri.
Osimhen. doksan dokuz. Dakika. What is your name? on bir sıfır yendim. Am on bir sıfır. Arkadaşlar çok güzel bir maçta. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.